bin dokuz yüz yetmiş beş yılından bu yana denizcilik sektöründe yer alan Gelibolu Tersanesi, altmış beş bin metrekarelik alana yayılan tesislerinde müşterilerine hizmet veriyor. iki bin on beş yılı itibariyle genel kargo, konteyner, çıkarma ve açık deniz ikmal gemileri başta olmak üzere kimyasal tankerler, çift uçlu feribotlar, konaklama mavnaları ve eğlence yatları dahil olmak üzere elli sekiz farklı tipte geminin inşa ve teslimini gerçekleştirdi. Gelibolu Tersanesi Genel Müdürü Can Kocaman, iki bin yirmi üç yılının denizcilik sektörü ve firmaları açısından nasıl geçtiğini değerlendirdi.
iki bin yirmi üç yılı e, sektör için bence olumlu bir yıldı. Hem yeni inşaat tarafı hem tamir tarafı e, yoğun geçti herkes için. Bu yoğunluk bizim tersanemize de Gelibolu'ya da e, fayda sağladı. Birçok e, iskelemizde su üstü tamirler yaptık. Yeni inşalarımız devam ediyor. Şu anda üç proje oldu e, bu yıl iki bin yirmi üç yılı için. Önümüzdeki yılda inşallah bu yoğunluğumuz devam edecek.
Firmasının iki bin yirmi dört yılına dair beklentilerine de değinen Kocaman, sektör hakkındaki öngörülerinden de bahsetti.
iki bin yirmi dört yılından e, bizim beklentimiz olumlu kendi firmamız Gelibolu Tersanesi için. Ama genel olarak baktığımda e, sektörel olarak az da olsa bir daralma yaşanacağını öngörüyorum. Özellikle yılın ikinci yarısı için. Finansal sistemdeki sıkıntılar, e, Avrupa'daki armatörlerin paraya ulaşmasında da bazı sıkıntılar olduğu e, aşikar gözüküyor, duyuyoruz. Konuştuğumuz armatörlerin birçoğu finansa ulaşmakta zorlanıyorlar. E, Genel olarak da finansa ulaşmakta zorlanıldığında biliyorsunuz ki bizim sektörümüz maalesef biraz yavaşlıyor. Armatörlerden, müşterilerimizden aldığımız feedbacklerle bu öngörüyü yapıyoruz. Çok büyük bir kriz anlamında değil ama bir yavaşlama yaşanacak gibi öngörüyoruz.
İşçilik maliyetlerinin gemi inşa sanayindeki en büyük sorunlardan biri olduğunun altını çizen Kocaman, önümüzdeki yılda sektör olarak bu sorunun çözümü için çalışmalarına devam edeceklerini ifade etti.
Bütün tersanecilerin, bütün işverenlerin en büyük sıkıntısı şu anda işçilik maliyetleri. Maliyetlerimiz maalesef e, ülkemizdeki ekonomik şartlarla beraber e, epey yukarı gitmiş durumda. Rekabet etme olanaklarımızı kısıtlar duruma geldi e, ve önümüzdeki yılda artarak devam edecek. Kolay bir çözüm yok ülkemizin ekonomik şartlarından dolayı ama yine de mücadele etmeye devam edeceğiz.